İşte ARAFTA on üçüncü Bölüm sıfır beş. Fragmanı için tek paragraf, otuz satırlık fragman metni. Gece çökerken Araf'ta sessizlik bir kez daha bozulur. Geçmişin yükü karakterlerin omuzlarında daha da ağırlaşır. Bir sır, hiç beklenmeyen bir anda gün yüzüne çıkar. Bakışlar konuşur, kelimeler yetersiz kalır. İhanetin gölgesi herkesi içine çeker. Bir adım geri atmak artık mümkün değildir. Kalplerle akıl arasında keskin bir savaş başlar. Bir yüzleşme, tüm dengeleri alt üst eder. Sessiz kalanlar en çok yaralananlar olur. Kader, kimseye ikinci bir şans tanımaz. Gözyaşları karanlığa karışır. Verilen sözler birer birer sorgulanır. Bir karar, her şeyi geri dönülmez kılar. Aşk ile öfke aynı çizgide buluşur. Geçmişin hayaletleri kapıyı çalar. Kaçış yoktur, yüzleşme zamanı gelmiştir. Bir gerçek, tüm maskeleri düşürür. Sessizlik en yüksek çığlığa dönüşür. Güven duygusu paramparça olur. Her adım daha büyük bir bedel ister. Zaman daralır, nefesler tutulur. Bir bakış her şeyi anlatır. Karanlıkta kalanlar artık saklanamaz. Seçimler kaderi yeniden yazar. Kaybedilenler geri gelmez. Bir veda yaklaşmaktadır. Gerilim zirveye ulaşır. Araf'ta hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Sırlar zincirleme çözülür. ARAFTA on üçüncü Bölüm, fırtınanın tam ortasında başlar.